Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm YouTube kanallarındaki bütün oynat düğmeleri yani plaketlere bakacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce yüz K plaketinden başlıyor. Kedi boyundaymış arkadaşlar yüz K plaketi. Bakalım kaç tane var. Abi baya baya var yani şu an görünmeye, görünmemeye başladı. Küçüldü. Küçüldü. Çok küçüldü. Nokta kadar oldu şu anda adamlar. Baya baya çok var bu arada. Görünmemeye başladı adamlar. Uçak boyutuna göre plaketlere bakın arkadaşlar. Bakalım. üç yüz bin tane kanalda varmış. Vay be. Bence bütün bütün kanallar bizimki gibi değil de. Bak bu videoyu da beğendim. Bunu da biliyorum. Arkadaşlar sizden çok güzel bir isteğim var. Size çok rica ederim ama kanalıma geliyorsunuz. Burada abone ol yazıyor ya. Burasını boş verin. Burada abone ol yazıyor arkadaşlar. Buna dokunuyorsunuz benim kanalımda. Bir de şöyle bir yüz like atıyorsunuz ya da bin ya da yüz like arası bir şey istiyorum. Sizden istediğim bu. Herkes böyle yaparsa inşallah bunu da göreceğiz. on milyonu da göreceğiz arkadaşlar. İnşallah. Hadi bakalım devam edelim. Evet, bir milyonla devam ediyoruz. bir milyon abone kaç tane kanalda varmış? Bayağı bu da gidiyor bazen. Ya bayağı çok ya. Yani bu biraz daha az olması bekleniyor. Çünkü illaki de az olacak. Çünkü üç yüz binden az olacak illaki. Çünkü ilk defa üç şeyi alıyorlar. yüz bin plaketini alıyoruz. yirmi dokuz bin tane kanalda varmış. Az bu mesela. Geldik on milyon abone. Bakalım bu da çok çok az kişilerde vardır. Full yabancılarda vardır zaten. Hepsi yabancıdır bunların. Ama çok az gördüğünüz üzere dokuz yüz seksen beş tane kanalda var. Yani bayağı az bir kanal sayısı. Bakalım bu ne?
elli milyon. Bu o böyle bir şey de mi varmış be? Böyle şey de mi var? mister Beast'te bu plaket de var o zaman. Bu ne lan? Oo, mister Beast'in özel plaketi. kırk tane kanalda var. Aman aman. mister Beast özel plaketini yaptırmış kendisine. Vay vay. Bakalım. yüz milyon Red Diamond. Kırmızı elmas plaket. Bu sadece Nastya'da var. Kiss Dino'da var. Kiss Dino Show. PewDiePie'da var. mister Beast'te vardır. mister Beast'te var. iki yüz elli bir olmuş. Ama şu anda daha fazla var. Set India'da var. Koskoca ülkenin. Conello, Cocomelon'da var. T-Series'te var. yedi tane kanalda var arkadaşlar. yüz milyon plaketi. yedi kanalda var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok kısa bir video oldu ama yine de güzeldi bence. Bu kısa videolar gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız abone olun. Uzun videoların da gelmesini istiyorsanız, Minecraft tarzı atmamı istiyorsanız da abone olun. Bu arada çok aksatıyorum biliyorum. Çünkü şu anda okullar açıldığı için pek fazla ilgilenemiyorum YouTube'la. Bazen ödevlerim oluyor. Bazen böyle kurslara gidiyorum. Bazen bilgisayarda Roblox oyunları yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden bu da bir açıklama olsun diye söylüyorum. Ve kendinize iyi bakın. Bugün yayınlanacak bu. O zaman görüşürüz.